Merhaba arkadaşlar, bugün İşbudur serisinin ilk bölümündeyiz. Bugün kaportacı olacağım, bugün araba tamircisi olacağım. Arkamda gördüğünüz bu arabayı tamir ettim, şimdi toplayacağım. Hadi videoya geçelim. Burada parçalarımız var, farlarımız var. Kavrulmaz falan geldi ama onları daha sonra takacağız. Şu an çamurluğu takacağım, arabanın çamurluğunu takacağım. Evet. Şimdi yakınlaştır, böyle göstereyim buraları. Önce buralarını tutturacağız. Buradaki vidaları tutturacağız ki ayakta kalsın çamurluk. Şöyle tutturuyoruz. Havada durması yeterli. Düşmesin yani. Evet, şu an tampon hareketini takıyorum. Bunu taktım. Şu an sol farını takacağım. Sağ farını takacağım, pardon. Burada yakınlaştırabiliriz. Göstereceğimiz yerler var. Evet, buralar önemli şu an. Bu vida yerlerine vidalarını takacağız hemen. Şöyle koyalım. Bunları tutturduktan sonra farını sabitleyeceğiz. Evet, demin bunu sıkarken tam oturmadığını fark ettim. Parmağımla düzelttim. Şu şekilde sıkıyorum hızlı bir şekilde. Bunu yaparken buradaki çamurluk ayarına dikkat etmeniz gerekiyor. Ben dikkat ettim zaten bunu baştan yaparken. Bir tane de burada vidamız bulunuyor. Bunu da sıkıyoruz. Son olarak burada bir tane var. Bunu da hızlı bir şekilde sıktıktan sonra şöyle, evet, bitirdim. Ve aynı işlemi bu tarafa da uygulayacağım. Bunu yaptıktan sonra da arabanın ön tarafını toplayacağım. Tamponu falan toplayacağız ve finale geleceğiz yavaş yavaş. Şimdi oraya geçelim. Gazeteliyoruz. Gazetelememiz bittikten sonra da şu an normalde burada tamponu falan toplayacaktık. Ondan sonra çamuru yapacaktık. Bu kısmı da topladıktan sonra boyayacaktık. Fakat bazı parçalar gelmedi. Biz de plan değişikliğine gittik. Şimdi çamurluğu boyayacağız. Ondan sonra tamponu toplayacağız. Ondan sonra boyayacağız. Şimdi oraya geçelim. Abi bir şey soracağım. Biraz mesela geriden yapabilir misin onu? Öyle bir şansın var mı? Sıkıntı yok.
Evet, yeni tamponumuz geldi. Eski tampondaki malzemeleri şimdi yeni tamponumuza aktaracağız. Çok geç geldi. Normalde tek seferde toplayıp tek seferde boyayacaktık ama tamponun geç gelmesi sebebiyle böyle oldu. Olsun, yapacak bir şey yok. Babamın da dediği gibi gönül cennet istiyor ama günahlar el vermiyor. Şimdi transfer işlemine geçelim. Evet, şimdi arabanın sis farını sökeceğiz. Burada uydurma yapmışlar. Ayakları kırık olduğu için. Ama güzel yapmışlar. Sadece iyi uydurmuşlar yani. Parçayı değişmeyince usta mecbur uydurmak zorunda kalıyor. Türkiye ekonomisinde de parçalar gerçekten çok pahalı olduğu için esnaflar da alamıyor. Ustaya da hak veriyorum, müşteriye de hak veriyorum. Evet, şu an bunu söktük. Şimdi buradaki sekmanları sökeceğiz. Güvenlik sekmanlarını. Bunun için sekman tornavidası da kullanabilirdim ama direkt bir tornavidayla söküp çıkar diye düşündüm. Evet, uçtu. Neyse, onu alırız birazdan. Evet, bunları hızlı hızlı söküyorum. Sekman tornavidası alacağım. Bunu yapamayacağım. Evet, sekman tornavidası aldım. Şu an bunları hızlı hızlı sökmeye çalışacağım. Düz tornavidayla çıkmıyor. Sekman tornavidası biraz büyük geliyor ama ittirdikçe yakalıyor onu. Bir artık. Evet, şu an ızgarayı söktüm. Şimdi bunu yeni tamponumuza aktaracağız. Hadi transfer işlemine geçelim. Evet, ızgarayı söktük. Şimdi diğer ızgarayı sökeceğiz. Panjuru sökeceğiz. Fakat <laughs> arada bazı saniyeleri kesmeye çalışıyorum çok ses geldiği için ama ne kadar yapmaya çalışsam da sanayi ortamı olduğu için sürekli bir ses geliyor. Artık dayanamıyorum.
Evet, ızgaramızı da çıkarttık şu an. Panjurumuzu da çıkarttık, ızgaramızı da çıkarttık. Ve şimdi aktarabiliriz. Galiba bana bunu çıkarttım zaten. Arkadan sökmüştüm. Başlıyoruz. Evet, şimdi sis farını takıyoruz. Şöyle kutumuzdan çıkartıyoruz. Görüyorsunuz. Abi, şu an çok mutluyum ya. Evet, cıvata kutumuzdan cıvatalarımızı çıkartıyoruz. Çünkü o sis farı, yani sağ tarafın sis farı hep uydurma. Şarjı yapılmış, desteklenmiş falan filan, değiştirilmemiş. Ama sol tarafınkini direkt bak çok hızlı bir şekilde takabiliyoruz. Oturttum direkt yerine. Koydum cıvataların üstüne. Evet, sol tarafımız böyle. Aynı işlemi sağda uygulayacağız ve tamponu takacağız. Evet, şimdi ızgaramızı yerine oturtuyoruz. Şu şekilde bakalım. Otur lütfen. Hadi tamam. Çıt diye sesi duydunuz. Yerine geçti. Biraz bastırmak gerekiyor. Bunları da hızlı bir şekilde böyle çıt çıt yerine oturtuyoruz. Normalde panjuru falan da takacaktım ama boya için, yani boyadan sonra takarsak bastırma aşamasında gerçekten bize bir kolaylık sağlayacak. O yüzden onu takmayacağım. En son takacağım.
Evet, şu an eksiksiz bir şekilde tüm sekmanlarını taktım. Izgarayı yerine oturtmuş olduk. Şimdi evet. Sağ taraftaki uydurma olan sisteme takacağız. Ve ondan sonra tamponu yerine oturtacağız. Evet, şimdi montaja başlıyoruz. Şöyle hemen yerine oturtuyoruz. Şuradan vidamızı alıyoruz hemen. Burası kolay. Önemli olan uydurma. Buraları deldim ben. Şöyle koyuyoruz hemen. Şu küçük vidayı takacağım çünkü ayağı çok ince. Kırılmasını istemiyorum. Burada akıllı vidaya, biraz uzun ama oranın boyu da uzun, sıkıntı yok. Akıllı vidaya pil taktım. Allah! Çok bastırdığım için böyle oldu. Acele ediyorum. Ucu çıktı be. Tamam, şu an tamponu montaja geçebiliriz. Tampon montajına geçebiliriz. Evet, şimdi tamponu takacağız. Kaputu açıyorum. Çat. Bu çat sesi orijinalliğin sesi. 10 numara çıktı. Evet, tamponumuzu oturtuyoruz hemen. Evet, önümüzü takacağız. Şöyle gevşeteyim. Tampon düşmesin diye tutuyorum. Şu an şurada.
Bayağı uzun bir vidaymış, hem de çok uzunmuş.
Vardı ya.
Biraz yamulmuş. Şu an onu düzeltiyoruz.
Nerede? Buralarda
Evet, şu an tamponumuzu takmayı bitirdik.
şey galiba kaportalar var ya çaplar. Onu çıkartmışlar.
Sadece buradaki vidaları takıyoruz. Tampon
Aynen.
aynı vidalardan altta da var. Onları da tutturduktan sonra tamponu takmayı bitirmiş oluyoruz ve boyama işlemine geçeceğiz.
Çok.
Arabanın daha iyi bir zemin hazırlaması için, yani boyanın daha iyi tutması için, arabaya daha iyi bir zemin hazırlamak için şimdi keçeli tamponu geçeceğiz.
Önceden mesela komple araba geldi. Yapıyordum, parayla buluyordum. Abi şimdi komple araba 60 milyar, 70 milyar diyorsun ama yok abi 35 lirası malzemesi, ben sana burada bir haftalık göndermezsem eleman çalışıyorsun, eleman iki hafta vermiyor ki zaten.
Aslında orijinal tamponlarda zaten astarlı geliyorlar. Ama biz yine de astarını geçeceğiz.
Ne yapayım ben? Sen 200 milyar almıyorum abi.
Boyanın daha iyi tutmasını istiyoruz.
Artık parça başı bizim için daha iyi olmuş yani.
Bunu yaptıktan sonra da arabayı boyamaya geçeceğiz.
Hani onu diyeceğim. Adam vallahi aynen öyle söyledi. Yani veri vere dediğin iki götüne sokuyor yani. İki yani. İki. Onun için ya adamla konuşuyorsun, ben nereye varacağım? Adam diyor ki kardeş sadece sen tek tek diyor. Senin gibi diyor 10 tane adam olsa diyor burada diyor. 5 milyondan, 20 ondan, 50 ondan, 20 ondan 200 milyon yapıyor amına koyayım. Anladın mı? Bu sefer oradan yakalıyor. Öyle olunca bu sefer diyorsun ki doğru söylüyorsun. Bu sefer de tabii. Şimdi mesela parçacılara bakıyorsun. Adamın parçacının önceden olsa parçacıya gittiğin zaman yok yok ya. Yok yoktu. Değil mi ya? Tepeden tırnağa araba topluyordu. Kazalı araba topluyordu. Adam sana diyordu ki liste yapıyordu adam. Diyor ki abi yarın sabah sen de veyahut da sana şu kadarını göndereyim 2 saat sonra sen de diyordu. Abi şimdi şu tasarımdan sonra abi şu kalite bu para, şu kalite bu para, bundan yok, şu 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 var, bu yok. Şimdi böyle veyahut da liste yapıyorsun, adam sana diyor ki esnafım ben diyor, esnafım. Adam sana diyor ki kardeşim kaç para malzeme 20 milyar mı? Al parayı sabah çarşamba günü malı indireyim. Bugün cuma.
Evet, şimdi zemini hazırladık.
Arabaya bakmayın. Parayı peşin alıyor.
Astar ve boya işlemlerine geçebiliriz.
Bu sefer ne oluyor?
Hadi geçelim.
Ondan 3 aylık piyasa, 3 aylık para. Adam bir saat sonra 1 lira 70 santim parçalarından yani 200 80 lira, 280 lira alıyor.
Evet, şu an arabanın boyası bitti. Gazetelerini sökeceğim. Ondan sonra da finale geçeceğiz. Evet, şu an arabanın boyasını bitirdik. Sabaha kadar beklemeye alacağız şimdi arabayı. Sabaha kadar bekleyecek, boyasını çekecek, kuruyacak. Ondan sonra teslim edeceğiz. Seninle devam için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, bugün ya pardon. İşbudur serisi. Senin adını unuttum heyecandan. İşbudur serisi ilk bölümünü çekiyoruz bugün. Tamam. Başlattın mı? Ah, tam çektim. Bir baktım kafamı çektim şimdi. Vücudum çıkmış.
Niye çekiyorsun?
Şimdi de yapacağım. Şimdi bunları sıkarken çekeceğim abi. Aynısını buraya da yapacağım diyeceğim. Ki orada yapılacak zaten. Ondan sonra bitti. Tampon falan oralara geçeceğim.
Ha, niye çekiyorsun niye?
Niye çekiyorum? YouTube videosu.
Tamam çek.
Şimdi baş. Evet, şimdi bunları...
He, kamerayı yapıştırdın oraya.
Aynen. Aynen.
Ha, profesyonel çalışıyor ya.
Şimdi <laughs> abi.
Video mu şu anda bu?
Bunu işe çevireceğim. Şu an videoda.
Hı.
Sıkıntı yok, ben keserim orayı. Evet, demin şunu sıkarken şimdi bunları sıkıyoruz hızlı bir şekilde. Sıktım. Buraya dikkat et. Abi bir dakika, gözünü seveyim, bir şey olmaz.
Tamam başla.
Şu an arabayı gazeteliyoruz ve sağ tarafı pardon. Kesmene gerek yok abi, ben tekrar tekrar yapacağım. <laughs> Heyecanlandım ya, bu işler bayağı heyecanlandırıyor beni. Evet, şu an arabayı gazeteliyoruz. Aziz Allah. Ezan okunuyor. Evet, yeni tamponumuz geldi. <laughs> Delireceğim. Evet, yeni tamponumuz geldi. Biraz geç geldi ama olsun. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi arabanın <laughs> Evet, şimdi arabanın sis farını sökeceğiz. Burada uydurma yapmışlar. Evet, bunları hızlı hızlı söküyorum. Sekman tornavidası alacağım. Bunu yapamayacağım.
Tamam sen ben şimdi.
Ömer, hoş geldin. Hoş bulduk amca. Amca şu an video çekiyorum da bir dakika. Sana zahmet bir dakika.
He?
Video çekiyorum şu an.
Ne yapıyorsun?
Amca video çekiyorum, buraya gelme, gözünü seveyim.
He, tamam.
Bunu YouTube'a atacağım ya, o yüzden diyorum.
Anladım, tamam.
Falan da vardı. Anladın mı?
Abi şuradan geçmeyin, canınızı yersin, canınızı yersin, gözünü seveyim. 10 kere çektim ben bunu.
Yayında mısın?
Ya aynen abi. Yoksa yapmıyorum bunu. Ya yapıyorum zaten de. Yoksa yapsam bir dakikaya bitireceğim.
Lan yayında ya. Nasıl yok? Yayında kaç tane böyle?
Denk geliyor. Şimdi bitti işte.